Evet arkadaşlar, Black Wolf is back dedik ve videoya giriş yaptık. Direkt hızlı hızlı gösteriyorum. Kusura bakmayın. Maşallahınızı esirgemeyin. Oh maşallah benim kızıma ya, oğluma ya. Oğlum. Yemlerini verdim. Evet arkadaşlar, bunları fazla rahatsız etmeyelim. Yemini yesin. Hava çünkü yağmurlu, soğuk, ee, çamur. Şey yapsınlar. <clears throat> Neydi onun adı? Yavruların üstüne hemen yatsınlar. Oh be, sağ salim iki yavru da çıktı arkadaşlar. Yaklaşık bir iki gün falan oldu. Durun be oğlum be, durun be oğlum. İki dakika bir muhabbet edeceğiz ya. Yine yağmurlu bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bunun da üstüne çok çıkmış erkekler ya. Kafasını da şey yapmışlar. Ayağı biraz topallıyor. Ee, böyle oluyor arada. Toparlıyor, ondan sonra düzeliyor. Daha ileriye çok giden olmadı yani, böyle yürüyemez duruma gelen olmadı. Şu ördek tüyünü değiştiremedi, ondan korkuyorum ya. Kızım sen niye tüyünü değiştiremedin ya? Sularını dün değiştirmiştim. Şuraya bir naylon yaptık. Burası komple kuru olsun diye. Burası bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ısırgan otu yolacağım hayvanlara. Kapalı olanlara, tokat tavuklarına falan. Onları halledeceğim. O yüzden videoyu fazla uzatamayacağım, kusura bakmayın. Şu tarafı da şöyle bir göstereyim. Çamur, yağmur. Bunların durumu iyi. Yumurtada yatıyordu herhalde. Kaldırdık. Neyse, fazla rahatsız etmeyelim. Bunlar ısırgan otunu çok güzel yiyor arkadaşlar. Bunları salmıyoruz biraz daha büyüsün diye. Şu Amerikanlarla kız. Amerikanlarla videoyu sonlandıralım arkadaşlar. <clears throat> Burası naylon, güzel oldu. Su akıp geçiyor. Sabah geldiğimizde şu telin bir tanesi kopmuştu ama sağlamladık onu. <clears throat> Üstten delikler var ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ya zaten yağmuru seviyor ördekler. Yani ha, yıkanıyor yağmurlu havada, soğuk havada yıkanıyor yani, sıkıntı yok. Bunları salmadım.
Bunları salmadım arkadaşlar. Yem verdim, su verdim. Burada da yirmi tane falan var. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı bir işim var. Kusura bakmayın tekrardan. Kısa bir video oldu. Maşallah postaların yavruları çıktı. Diğer kuşları da gösteremedim. Ee, bir dahaki sefere inşallah onları gösteririm arkadaşlar. O da yumurtladı. Yumurtlarken felç oldu miski. Ee, sonra ilaç verdim, düzelttim. Bir tane yumurtasını kırmışlar. Bir tane kaldı ama miski yatmıyor. Erkek olan çakmaklı yatıyor. Onunla ilgili de bir video yapacağım. Ee, abone olan herkese, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Çok yavaş ilerliyoruz. Hatta ilerlemiyoruz bile. Gel, geriye gidiyoruz. <laughs> Sıkıntı yok. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.